Merhaba sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan, ekonomiden, paranın legal olduğu her yerden haberlerimiz bütün hızıyla devam ediyor. Saat sıfır dokuz yirmi birde kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Ege Plast, Ege Plastik Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Bedel sermaye arttırımına ilişkin Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı biliyorsunuz ve bu onayla ilgili arkadaşlar bedel sermaye artırım başvurumuza S P K'nın verdiği onay S P K bülteninde yayınlanan tutarla revize edilmiştir diyor. Evet, yirmi yedi milyon sekiz yüz yirmi beş bin altı yüz olan mevcut sermayesini Ege Plastik yüz doksan milyon altı yüz on beş bin iki yüz yirmi üçe çıkarmak istiyor arkadaşlar. E, bu rakamı da iç kaynaklardan yüzde beş yüz seksen beş nokta sıfır üç oranında bedelsiz vererek gerçekleştirecek. Evet, rekor ve büyük miktarda bedelsiz geliyor. geliyor. Gördüğünüz gibi iç kaynaklardan yüzde beş yüz seksen beş oranındaki bu bedelsiz Borsa İstanbul'da işlem gören Ege Plastik, Ege Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi için Sermaye Piyasası Kurulu tarafından alınmış bir onay işlemi. Evet, Ege Plastik'in yüzde beş yüz seksen beş oranındaki bölünmesi bedelsiz sermaye arttırımı onaylanmış görünüyor. Bundan sonra şirket bu sermaye arttırımı için bir takvim yayınlayacak. Bu takvime göre her şey belli olacak arkadaşlar. Bunun için de kanalımız Para Bilgi'yi takip etmeye devam ediniz lütfen. Buradaki bilgilerin de bir yatırım tavsiyesi taşımadığını belirtelim. Hepinize selamlar, saygılar.